Bugün sizlere bir şey göstereceğim. Daha yeni böyle bir paket geldi. Durun size göstereceğim. Daha yeni markette geziniyordum, tamam mı? Bakın şuraya bastım. Yeni şeyler yazıyordu. Burası için yeni bir şey gözüküyordu. Öyle yap. Bastım ve buralarda bir yerlerde şurada bir meyve paketi gelmişti. Muzlu bir şeylerdi. Şu an pişmanım onu almadığıma. <laughs> Çok pişmanım. Şimdi de yok. Keşke alsaymışım. Yoksa bu yanlışlıkla mı oldu anlamadım. Bilmiyorum ya. Gitti resmen. Şaka gibi. Keşke gitmeseydi. <laughs> Kötü oldu. Keşke alsaydım, pişman oldum. Neyse, bugünkü videomuzun konusu bu değil. Bugün sizlerle birlikte P K X'te takas videosu. Ee, şimdi takas yerine gidelim ve takasa başlayalım. Bu sesten nefret eden tek ben miyim? Bu arada on dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok e, çok az zamanım var. Uf, iki saat açana kadar burada. Hiç sevmiyorum bunu da. Aha geldik. Aa, aynı ben buraya gelmiştim. Tekrar gittiğim yere gel. Köpek gitti ya, acaba huysuz ayıcık versem verir mi? Ya Joker sadık dostlarımız hepsi gitti. Bu kızdan alacağım ben bugün onu. Kalandıran, kalandıran, kalandıran. Siz hele ben e, bana şey vermiyorsunuz değil mi pet? Benim isteğimi kabul etmiyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir sürü Joker sadık dostum ve bir sürü ayıcığım ve bir sürü efsane bir petim vardı. Binek petim de vardı. Onlar da gitti. Boş boş şeylerimi verdim. Dur köpek gitti. Köpek gitti bana bak. Köpek gitti. Köpek gitti gitti. Piç. Evet. Ee, şey küfürüme aldanmayın. Ben böyle, bazen böyle küfür kaçırabiliyorum. Kusura bakmayın. <gasps> Tilki kiti. Şaka mı yapıyorsun? Ben burada böyle çok ses çıkaranları böyle sessize alabilirsiniz arkadaşlar. Gıcık oluyorum böyle kişiler, ben şimdi. Bakayım hala yapıyorum öyle. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın burada küfürlerimden. Her videomda bir tane küfür ediyorum. Kusura bakmayın, ağız alışkanlığı. Hala şaşırıyor. Powerful lane. Hangisi? Kesin huysuz ayıcığımı istiyor. Ben vermiyorum. Bir sürü ayıcığım vardı gitti arkadaşlar. Lütfen bana huysuz ayıcık verin ya. Tamam, susmuş.
Kardeşim bu ne ya? Oo. Bu arada penguenleri çok seviyorum. Penguen. on beş saat. Ya arkadaşlar böyle kişiler çok gıcık oluyorum. Bir küçücük ayıcık varmış diyor. Bu penguene diyor. Delirdin mi sen? Şaka yapıyor. E, komiksin. Çok komik. Çok komiksin. Ha. Kesinlikle hayır dedim. Çok gıcık oluyorum. Deliriyorum. Buna köpek gelir biliyor musun? Mal mı ne ya? Elinde ayıcık var. Benim ayıcığımı istiyor. Bir de penguen. Penguen. Ya Joker sadık dost istiyorum. Style'da vardım. Neyse sonra alırım. Ne yapayım? Bana... Ya sarı binek buloba huysuz ayıcık, huysuz ayıcık istiyor. Mal mı ne ya? Gıcık oluyorum. Arkadaşlar lütfen bana bir şey söyle. Bu arada huysuz ayıcığa neşeli ayıcık verir mi? Yanında Joker sadık dostu buna isterim. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Ay. Hangi sadık dostu istiyorsun? Oy oy oy. Ben bu takası yapabilirsem kamerayı açacağım. Sizce ne vereyim? Anlamadım. Blob vereyim mi? Değer mi? Blob vereyim mi? Blob. Bak blob. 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 Bir de blo şey boto vereyim. Boto değil de mor boto işte. Botom hiç olmadı. Pamsım da olmadı. Birlik ayıcım da hiç olmadı. Bak şimdi kesin kabul edecek. Herhangi bir kart seç. Sizce bunlara vereyim mi? Şimdi sesinize falan da duyamıyorum. Bence vermeyeyim, çok değerli. Ya mor botu istiyor. İstemiyorum. Hayır.
Küçük oluyorum ya. Ay ben partiye gideceğim. Burası bomboş. Ben partiye gideyim. Geliyorum. Hiç kimsenin partisine gidemiyorum şaka. Birisini bulduk. Umarım doludur. Bu arada bu yer çekimi güncellemesi çok içimi karartıyor. Baksanıza rengine. Ay susun. Ay. Olmuyor. Susmuyor. Şimdi ben huysuz ayıcığımı çıkarayım. Belki tilki kiti beni ister. Ben buradayım. Günün en büyük insanı benim. Burada ev çok küçük, içimi kararttı. Gelme. dokuzuncu seviyesi sende güzel pet yoktur. Şaka gibi tilki kit olan bana istek gönderdi. Tamam, beklerim. <laughs> Hangi sadık dost? Bu arada buna Joker sadık dost. Mal mı ne ya? Bok veririm sana. Ha, bir de gitarımız eksikti. Ya sus çocuk sus. Hani Sıvay Kiki'ye benzedi burası. Ha şükür. Hadi. Ben buradan çıkacağım, çok kötü. Ha, tamam. Bu gel. Verelim bakalım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kaç, kaç ördek midir nedir onu verdi. Ben ne vereyim? Öf, güzel bir pet vermem lazım çünkü aşırı güzel bir pet. Ben o geçen sefer ne vermiştim? Bir dakika. İki ayaklı bağ tavşanıma kıyarım bu arada. Lütfen dur bir dakika. Bir dakika, sana bunları veririm bak. <gasps> Ay ben bunu nasıl yapacağım? Ayıcığı kaldırdı. Hayır. Ayıcık. Of git lo. Osman mıdır nedir ya? Hepsini koysan işte ben kabul edecektim.
Şey, hediye almayı severim yazacağım. Çünkü kimse bana... Ya da yok, ben buradan çıkacağım ya. Buradan çıkacağım. Nereye gitsek? Miray'a gidelim. Benim de ismim Miray. Evet. Ama daha yeni açmış. Ben yeni görüyorum bunu. Direkt açmış. Herkes de git. Bu arada geçen sefer hiç parti yoktu. Bu yeni çıkmış partiler. Hiç kimse parti yapmıyordu geçen sefer, biliyor musunuz? Yani şey, hani bu takas adası kapanmıştı. Herkes partiye falan gidiyordu. Part Ondan sonra daha da parti yapmaya başlamadılar. Bitti parti marti. Ama tekrar açılmış partiler. Yani yapıyorlar hala. Bu arada benim partime kimse gelmiyor. Şimdi geldik. Ama çok güzel şeyler var. Bana vermiyorlar. Arkadaşlar Pams verin bana. Pams. Ama Pams da bedava verilmez. O zaman bana ayıcık verin. Ayıcık verin. Ay pardon. Hediye almayı seviyorum. Ben geçen sefer ayıcığa Şimşek Pegasus almıştım. Vazgeçmiştim sonra. Daha da geri alamadım. Şimşek Pegasus'a kusmuk atıyorlar bu arada. Hiç değerli değilmiş troller. Bu arada altın tavşan çok değerli. Ben keşke yarışmaya katılsaymışım. Malım diye katılmadım. Dur bakalım bunlara ne verir? Şunlar. Bak bunlara bir daha bulamazsın bunları yani. Bu arada kız bana hava atıyor resmen. Seviyor. Seviyor. Ya yemin içerim bu. Şşş, tövbe. Keşke olsa ben de Faiz Kapoto Buras Brus. Mavi, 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 mavi. Ben de bu var sadece. Baksana, bende başka bir hayvanı yok. İnşallah. Bir de bunlar var. Tilki Kitty. Ya Tilki Kitty çok değerli. Miş. Tilki Kitty'ye acaba Pams verirler mi ya? Dırırırın. Tiki. Hangi sadık dostu istiyorum? Gözlerim açıldı fincan gibi. Kalbim hopladı horoz gibi.
on beş saat sonra resmen. Resmen bir şey yazmıyor. Tamam mı ne ya? Ben yapmadım bu arada. O da yapmadı. Çıktı yanlışlıkla buraya basınca. Lan! Kara ejderhaya şimşek Pegasus istiyor. Bende de var şimşek. Ay şimşek Pegasus diyorum. Bende de var bu arada ondan. Ay gitmiş, onu da vermiş. Ben malım. Bu arada bu sayıcıyı almak için ben donumu vermediğim kaldı biliyor musunuz? Ay Pams'ın güzelliğine. Bakalım arkadaşlarıma birisi var mı? Abi, hiç kimse şey değil. Bu, ne oldu biliyor musun? Ben P K X D'ye girdim, bir baktım. O şey var ya, durun size göstereceğim. Hı. Burası var ya. Burada bir baktım. Burada e, kodlarda sıfır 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 ve burada Sailor Moon diye bir yazı var. Dedim bu kreatör ne alaka şimdi? Bir baktım ortada böyle geziniyor, zıplıyor zıplıyor. Sonra bir baktım e, kayboldu ortadan. Meğersem oyundan çıkmış. Ben çıkmadan önce ona şey yapmıştım. Şey, arkadaşlık isteği atmıştım ama kreatör olduğu için direkt kabul edildim. Bakar mısınız? Bu kız. Bu kız gördüm ben. Aktifti. Bir de bunun bir arkadaşı var. İsmi ne? Ya bu kim? X D oyunlar var ya. X D oyunlar. Niye kendini dakikada bir erkek yapıyor? Delirmiş herhalde. Neyse. Bu arada benim ondan şeyim var, fotoğrafım var. İsmi Yağmur X'de. Yağmur X'de. Nerede? Benim yoğunum. Ama neyse boş ver onu bunu. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Mavi Wolves takımı altmış altı. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Bir baktım Flame ve Wolves takımı altmış beş altmış beş. Ben bu arada Wolves takımındayım. altmış beş altmış beş. F eşittir altmış beş. E, V eşittir altmış beşti. Şimdilik Wolves önde. Ama bu arada L, e, Leaf takımı kazanmayacağına yemin içebilirim. Leaf takımı kazanırsa ben e, birisine hediye et vereceğim. Herhangi bir petime hediye vereceğim. Ama burada özel pet hediye etmeyeceğim böyle. Normal, klasik. İki ayaklı bar tavşanı da olabilir. Onlar burada iki ayaklı bar tavşanı da değerli. Neyse. Wolves takımını kazanacağına da yemin içebilirim. Flame kaybedecek, Leaf kaybedecek, Wolves takımı kazanacak. Neyse bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.